Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem güzel haberler getirmekte devam ediyorum. Bu defa o Canan Karatay'ı dinledi. Demet Akalın Canan, Canan Karatay'ın tavsiyesine uydu. otuz bir kiloyu bir çırpıda verdi. Bir haftada yedi kilo ve verdiren Demet Akalın diyeti ortaya çıktı. Günde üç kez. Ünlü şarkıcı Demet Akalın son dönemde sosyal medyadaki açıklamalarıyla ardından sıkça söz ettiriyor. Ancak bu sefer gündemdeki konusu verdiği kilolar oldu. Doğum kiloları dahil olmak üzere toplamda otuz bir kilo veren ünlü şarkıcının uyguladığı diyet ise merak konusu oldu. Bu Canan Karatay'ın muhteşem diyet e, üsullarından oldu. Demet Akalın Canan Karatay'ı dinledi. Tam otuz bir kiloyu verdi. Muhteşem e, görüntü sahip olan Demet Akalın son günlerde magazin gündemlerinden e, kiloları vermeyi hakkında muhteşem e, haberler gelmekte devam ediyor. Canan Karatay'ın dinledim ve bu kiloları verdim. Yorumlarda herkes Demet Akalın süpersin, Demet Akalın'a yakışıyor diye yorumlar yazılıyor. E, bu gibi haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı, videolarını mutlaka izleyin. Bildirim zilini açık bırakın. Hoşça kalın, iyi seyirler.